Aslında gül gibi bir okulum vardı Yüksekova ilçe merkezinde. Yaz tatili sonlarında her zaman yaptığım köy gezilerini devam ettim ve en son Yüksekova'nın sınır bölgesinde Armutdüzü köyüne geldim ve burada çok güzel şeylerle karşılaştım. Çocuklarımız, köydeki insanlar çok çok sıcakkanlı. Sonra burası çok tarihi bir bölge aslında. Asurilere ait kiliseler falan gördük biz burada. Sonra çocukları Sabah erkenden veya belirli günlerde biz burada santur çalarak onları karşılıyoruz. Çocuklar da çok eğleniyorlar. Çocuklar da gülüyorlar. Onların gülmesi, onların okula dair motivasyonlarının artırılması, bunlar çok çok güzel şeyler. Bizi mutlu eden şeyler. Çocukların okulla ilgili motivasyonlarını arttırmak için onlara renkli renkli etkinlikler yapıp bazen sabahları santur çalarak onları karşılıyoruz. Bunlar güzel şeyler. Çocuklar bunu gördüklerinde okullarını daha çok çok seviyorlar.